Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Kripto Piyasa kanalından yeni bir videomuzla beraberiz. Konuya başlamadan önce ufak tefek birkaç tane detaydan bahsetmek istiyorum sizlere. Geçtiğimiz günlerde 3 adet TRC10 ve 20 tabanlı coin analizlerimizden bahsetmiştik. Birisi Tron, diğeri BTT ve Holo üzerinden şu anki güncel piyasa durumuyla ilgili birkaç tane detaydan, hani ileriye yönelik ve şu anki durumundaki piyasa durumuyla ilgili detaylardan bahsetmiştik ve haklı çıktığımız yanlar %80 ihtimalle olmuştu. Ama tabii hani piyasada çok fazla takipçimiz olmadığı için hani sesimizi belli başlıklı takipçilerimize duyurma imkanımız oldu. Hani umuyorum ki ilerleyen günlerde hani sesimizi daha fazla kişilere duyurup en azından bu piyasada hani olay kar marjı değil arkadaşlar. Bundan daha ziyade dürüst bir şekilde anlatmayı, hani olan piyasayla olan durumlardan bahsetmeyi hedeflemiş birisi olarak bu tanıtımları, bu analizleri gerçekleştiriyorum. Herkesin kendisine yönelik fikirleri, kendisine yönelik düşünce ve analizleri olmakta. Ama ben bundan ziyade biraz daha durumun gerçekleri, bizleri neler beklediği, nasıl bir yol izlememiz gerektiğiyle ilgili detaylardan bahsediyorum sizlere. Hani umuyorum bu detaylar hepimiz için güzel bir fırsat haline gelir ve bizleri mutlu edebilecek yönlerde bir ilerleyiş kaydedebiliriz. Evet, Bitcoin ile ilgili bugünkü videomuzda birkaç tane detaydan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde çok düşüşün ardından yavaş yavaş seriye bağlayan bir yükselme olmuştu ve 52.920 dolar seviyesinde bir destek sağlayıp bizi pump dediğimiz yüksek bir noktaya getirmişti Bitcoin ve ardından hani çok uzun sürmeden aniden 10.000 dolarlık bir düşüş meydana geldi. Hani piyasalarda büyük bir dalgalanma oldu. Bununla ilgili marjin grubunda olan arkadaşlarımız çok büyük zarar gördüler. Piyasada çok fazla bir paranın kaybolması, erimesi, panik satışı yapanların çoğalması, bununla ilgili çok fazla şikayetler, umutsuzluk ve biraz da dediğim gibi bu piyasaya yeni başlayan ve biraz amatörce davranan arkadaşlarımız için ciddi kayıplarda meydana gelen bir sıkıntı olmuştu. Şu an tekrardan görmüş olduğunuz gibi 46.000 dolar seviyesinde Seyrediyor. Hani 46.900'ü zorladı bugün tekrardan. Hani bir oradan bir kırılım yakalayabilir mi diye 45.583'ten bunu yakalamıştı yukarıya doğru ve akıbetinde şu an 46.300 seviyesinde gidip geliyor. Peki bu ani düşüş neden oldu? Yani kardeşim ya çok güzel işte 30.000 dolardan geldi. 52.000 dolara, geçtiğimiz günlerde 70.000 doları zorlamıştı ama ya ne oldu da böyle bir günde bu 10.000 dolarlık bir düşüş oldu? İşte burada arkadaşlar balina dediğimiz ve piyasada çıkan haberler, hani bunu hep diğer videolarımda söylüyorum. Bütün her şeyi burada grafik üzerine bağlamamak gerekiyor dostlar. Ben bunu diğer 3 videomda da dile getirdim ve bundan sonraki her videomda dile getireceğim. Hani her şey grafik üzerinden ya tamam bu coin veya bu token çıkacak, patlayacak diye düşünen arkadaşlarımız lütfen bu algıyı tekrar düşünsünler. Hani bunu bıraksınlar demiyorum. Bıraksınlar demek şu anki algoritmaya ve şu anki güncel duruma aykırı bir yorum olabilir. Ama grafik üzerinden yola çıkarak bu işi yapan arkadaşlarımız için bunları tekrardan gözden geçirmesini ve farklı bir metot da yanına ekleyerek ikisini bir götürmesini tavsiye ediyorum. Çünkü her zaman grafik bizlere %100 bir sonuç vermiyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Venezuela olayı vardı. Dolar üzerinden kendi kurları vardı ülkenin ve Bitcoin haberiyle ilgili yeni haberler çıkmıştı. Bitcoin'i tanımışlardı. Ülkede bir ufak çaplı iç karışıklık tarzında sıkıntılar oldu. Hani buna yönelik problemler yaşadılar. Neyse bunlar şu an bizim gündemimizde olan konular değil. Yine de video içerisinde biraz detaydan bahsetmiş olduk. Bizim burada 10.000 dolarlık düşüşün ardından tekrardan bu seviyeye gelmesi benim şahsi yorumum tamamen balinaların bu piyasaya girmesiyle ilgili bir durum olarak değerlendiriyorum ben bunu. Çünkü 52.000 dolardan 42.000 dolara düşüp aniden tekrardan 46.000 doları görmesi ben hacime bağlamıyorum. Neden hacime bağlamıyorum? Çünkü 24 saatlik hacim ve normal hacim rakamları aynı seviyede devam etti. Ne çok fazla aman aman bir yükselme ne çok fazla bir düşüş oldu. Burada aksine az önce de videonun başında da bahsetmiş olduğum gibi marjinde olan arkadaşlarımız büyük derecede zarar gördüler ve ciddi kayıplar yaşadılar. Peki bu gibi durumlarda ne yapmamız gerekiyor? Yine her zamanki gibi sabırla, sükunetli bir şekilde beklememiz gerekiyor. Panik satış yapmak tamamen mantıksız bir durum. Hani Bitcoin üzerinden de şu an Seri alsat, yani kısa vade işlem yapılması hani çok ufak tutarlarla imkansız bir düzeyde diyebilirim. Çünkü çok ani çıkış ve düşüşler ufak rakamlarda bizim kasamızın yok olmasına sebep olabilir. Hani benim tavsiyem Bitcoin'den, şahsen ben Bitcoin'de al sat yapacak bir kişi değilim ve Bitcoin üzerinden de asla bir yatırım seçeneğim olmaz. Neden olmaz? Çünkü Bitcoin arkadaşlar artık vadesini doldurdu olarak görüyorum ben. Neden vadesini doldurdu olarak görüyorum? Yani artık bir düzeyi, bir tanıtımı yok. Yani çok patlamaya hazır bomba gibi ani iniş çıkışlarla amatör ve acemi arkadaşlarımıza panik satışı yaptırabilecek bir düzeyde. Bunun yerine altcoin'lerin veya farklı veri tabanına ait coin'lerin değerlendirilmesi şahsi fikrim olarak daha uygun görülmekte. Çünkü Bitcoin yükseldi mi altcoin'ler yükseliyor, Bitcoin düştü mü altcoin'ler düşüyor. Burada mantık bu şekilde ilerliyor. Maalesef bunun sonucunda farklı bir yola başvuramıyoruz. Ama ilerleyen günlerde Bitcoin altında bulunmayan ve Bitcoin'den bağımsız olarak alım satım işleminin yapılabileceği coinlerin araştırmasını şu an gerçekleştiriyorum. Piyasada bununla ilgili 2-3 adet bir coin gördüm. Biraz takibini yapmak gerekiyor. Biraz incelemek gerekiyor. Çünkü birden bunların tanıtımını yapmak bizleri üzebilir. Aceleci olmamak gerekiyor. Biraz akışına bırakmak gerekiyor. Bu yüzden bunlarla ilgili detayları da bu videoda vermek istedim sizlere. Tekrardan son olarak bir toparlayalım bir şekilde. Hani bunu biraz daha bir sohbet havası içerisinde gerçekleştirdim. Hani ne oldu ne bitti gibisinde. Hani balinaların piyasaya girmesi maalesef bu gibi durumlarda birçok arkadaşımızı üzebiliyor. O yüzden tüm arkadaşlarımızın bu konuda dikkatli olmasını gerçekten canı gönülden rica ediyorum. Bu arada videonun açıklama kısmında Binance referanslı linkim mevcut. Karşılıklı olarak ortak kazanç sağlayabilmemiz için düşünen arkadaşlar referansımdan üye olur ise gerçekten beni çok memnun edersiniz. En azından bir nebze de destek olmuş olursunuz. Bunun dışında burada yapacağınız işlemler tamamen kendi özgür iradeniz ile olup hiçbir şekilde baskı ve yönlendirme olmadan yapılmaktadır. Yatırım kesinlikle tavsiye değildir arkadaşlar. Lütfen kendinizi üzecek miktarlarda yatırım yapmaktan uzak durun ve her zaman bu piyasada risk olduğunu lütfen unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.